KÜTÜPHANELER Haftası çerçevesinde Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı üyeleri Halk Kütüphanesi'ne bir ziyarette bulunarak kütüphane sorumlularıyla sohbet etti. Partinin ilçe teşkilatı başkanı Candan Yürekli, Halk Kütüphane sorumlusu Bahar Elbirler'e Marmaris yaşayanının kütüphaneye ilgisinin nasıl olduğunu sordu.
Umarım şeydir, gelen günlerimiz çoktur diyorum ama.
Yoğun.
<chuckles> Yoğun mu? İyi, iyi ama.
Yoğunuz biz. Yani o anlamda hiç sıkıntımız olmuyor bizim.
Yani. Hı hı.
Bazen iki kişi yetişemediğimiz oluyor.
Doğru.
Elbirler, Marmaris yaşayanının istediği her kitaba rahat ulaşabilmesi amacıyla kütüphanede yaptıkları çalışmaları anlatarak kütüphanenin sorunlarından da bahsetti.
Şimdi ben bir liste veriyorum. Sonra o listenin hemen bir hafta sonrasında aslında çok talep edilen bir kitap çıkıveriyor.
Hı hı.
O yüzden o anlamdaki taleplerimi bir Haziran bir Aralık gibi saptayıp hiçbir kitabı kaçırmamak için ayarlama yapıyorum.
Hı hı. Tamam. Yani yine de bizim haberimiz olursa günün
Evet, haberimiz.
Tabii ki.
haricinde de size destek olmak isteriz.
Sevinirim.
Çünkü kitap önemli.
Sevinirim. Evet.
Elbirler, ihtiyaca cevap verecek olan her kitabın Halk Kütüphanesi'nde bulunduğunu ifade etti.
İhtiyaca cevap verecek kitaplar var. O da cazip geliyor. Dediğim gibi o kulaktan kulağa çok iyi çalışıyor. Ben buradan çok fazla dışarı çıkamıyorum.
Hı hı.
Burayı da kontrol altında tutmak zorundayız sürekli. O yüzden hani gidebilsem, bir yerlere ulaşabilsem çok daha fazla olacak bu sayı, ben eminim. Ama o kulaktan kulağa bile yetişkin okuyucunun ciddi artmasına sebep oldu. Kitap çok pahalı. Ben herkese şunu söylüyorum. Kitap çok pahalı. Bir kitapçıya gittiğinizde bakabileceğiniz, o süreçte bakabileceğiniz tek yer kitabın arkası. Kitabın arkası size cazip gelebilir ama açtığınızda, okumaya başladığınızda o kitap sizin için bir şey ifade etmeyebilir.
Evet.
Ve kendi kütüphanenizde, kişisel kütüphanenizde bir yığıntı olarak kalır o.
Evet.
Ama merak ettiğiniz kitabı burada okuyup, ben bu kitabı 4 yıl sonra da okursam keyif alırım dediğiniz zaman gidin kitabı alın diyorum. Yani önce bir burada deneyin kitabı.
Doğru.
Çünkü her kitap güzel olacak diye bir şey yok. Her kitap mutlaka farklı şeyler verir insana ama her insanın zevki farklı. O anlamda okuma zevki farklı.
Korsan kitap alanları uyaran Elbirler, alınan korsan kitaplarda bir takım hataların olduğunu belirtti.
Kitap çok pahalı.
Öyle, evet.
Evet.
Korsan kitaba gitmeyin diyorum her gelene mutlaka, ne olur. Çünkü 3 sayfası eksik, 5 sayfası eksik.
Doğru söylüyorsun.
Hadi keyfi, okuma keyfini yarıda bırakmasını bir yana bıraksak yazara çok ciddi
Zarar veriyor
Ama
zarar bu.
tabii tabii.
bu bir tür hırsızlık ya. Başka bir şey söylemiyorum.
Yok, bir tür değil, net hırsızlık.
Yani net hırsızlık yani bu yanlış bir şey.
O yüzden o anlamda ciddi avantaj oldu bu yeni kitapların gelmesi, istedikleri kitapların gelmesi.
Evet.
Yürekli de kitap okumanın gerçekten kişiye büyük faydalar sağladığını vurgulayarak Elbirler'in çalışmalarını takdir ettiğini söyledi.
Özellikle çok düzenli okuyucularımdan, çünkü ara ara liste istiyorum ben.
O listeleri veriyorlar. Onların içinden bir karma yapıp ondan sonra bağış olarak talep ediyorum. Geliyor.
Çalışmalarınız çok takdire şayan, teşekkür ediyoruz. Yani biz de elimizden geldiğince üyelerimize, arkadaşlarımıza, çevremize bunu duyururuz. Üzerinde bu alışkanlığı körüklüyor, bu alışkanlığı edinmemizde yardımcı oluyor olmanız bizi oldukça sevindiriyor. Şu söyledikleriniz de hakikaten kütüphanelerle ilgili genel algıdan dolayı her zaman durağan, sakin ve yetişkinlere ulaşmamış düşüncesi hakimdi. Ama şimdi sizin şu söylediklerinizden dolayı çok umut dolu oldu.